İyi iyi. Bak kendi kendine güzel yere oturdu.
Evet, şanslıyız.
Merhaba Denizciğim.
Merhaba Emine.
İyi ki geldin canım. Bugün bu işi bitireceğim.
Ne? Nasıl yani?
Bebeği aldırmaya karar verdim. Senin de yanımda olmanı istiyorum. Lütfen. Geleceksin değil mi?
Hani Mert'in tanıdığı doktora gidecektik Emine?
Ben başka doktor buldum Deniz. Bugün içinde zar zor randevu aldım. Gelirsin benimle değil mi?
Peki emin misin güvenilir bir yer olduğundan? Çünkü böyle durumlarda e, güvenilir bir doktor olması çok önemliymiş.
Merak etme Denizciğim. Ben hepsini düşündüm. Şu bebekten bir an önce kurtulmak istiyorum.
Ben hala neden Mert'in tanıdığı doktora gitmediğimizi anlayamıyorum.
Ben kendi bulduğum doktora gitmek istiyorum Deniz. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Duyabiliyor musun?
Ben duyuyorum da sen görebiliyor musun? Mehveş ne yapıyorsun? Görecekler, otur. Hayret bir şey ya.
Ya tanınmayacak haldeyiz. Merak etme. İstesem de açık veremem.
Orada öyle deve gibi dikilip dikkatle baktığını görürse hangi kılıkta olursan ol dikkat çekersin, şüphe çekersin canım, tamam mı?
Uf, tamam be tamam.
Mehveş biraz fazla mı abarttık acaba? Dikkat çekiyor muyuz?
Yok yok. Kostüm seçimi bence gayet başarılı.
Biraz daha yaklaşsak mı acaba?
Ya yok Ozan yok. İstersen git yanlarına otur.
Gel, en iyisi şu arkadaki çalılıklara geçelim.
Of. Deniz'in yüzü asıldı sanki. Ya ne konuşuyorlar? Buradan da duyulmuyor ki.
Ne bileyim, Gözde Deniz'e bir şey soruyor galiba.
Ozan ya, keşke dinleme aleti taksaydık.
Mehveş sen iyice abarttın ha. Bir de bana söylüyorsun. Sen bayağı bir James Bond filmi seyretmişsin.
Ne var canım?
Oğlum biz salaklık ettik he. Asıl ben gidecektim Deniz'le birlikte.
Ya Mert saçmalama, böyle kendi kendine söylenerek bir yere varamazsın. Biraz sakin olur musun?
Ya Özgür, nasıl sakin olayım? Şu anda Deniz potansiyel bir tehlikenin yanında. Kızı göz göre göre ateşe attık.
Ya Mehveş de Ozan da yanında. Bir şey olmayacak, merak etme sen.
Söz konusu Gözde ise her an her şey olabilir Özgür. Hem bizim çocuklar ne yapabilecek ki?
İyi de Mert, bu kararı hep birlikte almadık mı biz? En doğru olanı da buydu.
Öyle ama hiç içime sinmiyor be Özgür. Yani Ozan'la Mehveş becerebilir mi dersin bu işi?
Niye beceremesin ki abi? Bak gör, Deniz'e hiçbir şey olmayacak.
Umarım Özgür. Gerçi içimden bir ses tam tersini söylüyor ama... Bir de öyle sahneye çıkacak gibi giyindiler. Bilmiyorum.
Gel.
Hocam müsait miydiniz?
Müsaitim, gel Selçuk.
Metin Hoca ile konuşmanız nasıl geçti onu soracaktım.
Düşündüğümüz gibi geçti. Tahmin ettiğimiz gibi Melek'in babası Metin Bey'i parayla satın almış. Olumsuz oy kullanacağım diyor.
Ne yapacaksınız peki?
Metin Bey böyle davranıyor olabilir ama özel hayatıyla ilgili bir bilgiyle kullanmak bana çok çirkin geliyor doğrusu.
Haklısınız.
Onun için biraz daha düşünüp başka ne yapılabilir onu araştıracağım. Ama önce eve gidip dinlenmek istiyorum. Çünkü bu mesele yüzünden iki gündür hiç uyuyamadım. Başım çok ağrıyor.
Anladım hocam. Siz dinlenin, sonra konuşuruz.
Tamam Selçuk.
Ben tekrar denemek istediğimden emin değilim Melih.
Pelin, bak ben çok pişmanım. Gerçekten eğer eğer sen kapılarını kapamazsan her şeye baştan başlayabiliriz.
O kadar basit değil. Üzgünüm.
Pelin ne olur yapma böyle. Hadi bak, bak bana ne olur.
Melih, lütfen daha fazla ısrar etme. Bunları canımı yakmadan önce düşünecektin.
Pelin, kızım. Yeter ama artık. Ya baban şimdi çıkıp gelirse?
Babamın sınavları var Hacer Hanım. Gelmez bu saatte.
Kızım daha dikkatli olmamız gerekmiyor mu? Neyse.
Peki Melih, madem bu kadar konuşmak istiyorsun, konuşalım.
Sağ ol.
Dedim size babanız hasta diye. Sancısı tutmuş boşuna mı? Hem doktor niye arasın ki bizim evi? Bu illetin tahlili de ilacı da ateş pahasıdır.
Ya anne ne olur sakin ol. Ya belki de düşündüğümüz gibi değildir. Müsait bir zamanda konuşuruz babamla, öğreniriz her şeyi.
Üzülmeyelim diye bize bir şey söylemiyor kızım. Daha üzerine gidilir mi?
Ay anne ne biliyorsun? Belki de hasta.
Kolonya şişesi nerede ya? Bulamadım da. Ne bakıyorsunuz? Kolonya diyorum, yok mu?
Hemen getiriyorum baba.
Ne konuşuyorsunuz siz odalara kapanıp? Gizli bir işler mi çeviriyorsunuz?
Ay babacığım çok yakışıklı olmuşsun. Böyle güzel güzel giyinmişsin ya. Gözümüz gönlümüz açıldı. Böyle <laughs> dilimiz tutuldu sanki. Ay canım babam.
Emine bak iyi düşün. Psikolojik olarak bu operasyona kendini hazır hissetmen gerekiyor, biliyorsun.
Ben hazırım Deniz. Hem neden beni vazgeçirmeye çalıştığını anlamıyorum.
Vazgeçirmeye çalışmıyorum. Yalnızca iyi düşünmeni istiyorum. Yanlış bir karar vermeni hiç istemem.
Yok yok. Anladığım kadarıyla sen benimle gelmek istemiyorsun.
Hayır Emine, yanlış anlıyorsun.
Tamam Deniz. Ben anlayacağımı anladım. Demek ki sana güvenmekle hata etmişim.
Emine, gerçekten beni yanlış anladın.
Yanlış anladığım falan yok Deniz. Belli işte. Yanımda olmak istemiyorsun. Korkuyorsun sen de.
Hayır, hiç öyle şey olur mu? Ben...
Bırak Deniz. Sen de herkes gibi beni yalnız bırak.
Hayır Emine. Seni yalnız bırakmayacağım.
Bak bak bize doğru bakıyor.
Bir şey mi söylemek istiyor acaba? Ortaya çıksak mı?
Yok yok dur.
Mehveş ne oluyor, bir yerine böcek mi girdi?
Yok yok. Telefonum çalıyor. Alo. Efendim Mert. Evet şimdilik izliyoruz. Ya tamam bir durum olursa arayacağız. Merak etme. Hadi şimdi kapatıyorum.
Ne diyor?
Ya ne diyecek merak etmiş işte. Ya üf, kapat şunu kapat. Yakalanacağız. Ya niye titreşime almadın telefonunu?
Ne bileyim aklıma gelmedi ya.
Ya oyun mu oynuyoruz burada Ozan ya? Görev bilincin hiç gelişmemiş senin. Hayır melodi de melodi olsa bari.
Ay sen kendininkine bak ya.
Anne babam nereye gidiyor böyle takım elbise falan?
Vallahi ben anlamadım.
Doktora gidiyor. Neyi anlamadınız?
Anne böyle düğüne gidilir gibi gidilir mi doktora?
Yavrum, keyfi yerine gelsin, moral olsun diye böyle giyiniyor. Ben biliyorum. Ne yapacak adam?
Anne yeter. Amma yazdın ha. Gerçekten merak ediyorsan sorarsın babama nereye gidiyorsun diye. Allah Allah.
Nereye gittiğini öğrenmemiz lazım. Madem öyle biz de çıkarız arkasından. İzler görürüz nereye gittiğini.
Ne yani? Babamı takip mi edeceğiz?
Ay saçmalama anne.
Takip edeceğiz babanızı.
Yeter artık Deniz. Sen gelmek istemiyorsan bile benim gitmem gerekiyor. Doktora geç kalmak istemiyorum.
Ben şey...
Tanıştığımıza çok memnun oldum Denizciğim. Bana çok yardımın dokundu. Her şey için çok teşekkür ederim.
Emine.
Çıkar dünyası işte. İyiliğinde, yardımında bir sınırı var demek ki. İnsanoğlu hep yalnız.
Emine. Beni hiç tanımamışsın sen.
Kısmet değilmiş Denizciğim. Neyse. Masada eğer başıma bir şey gelirse hakkını helal et.
Hayır Emine. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Biliyordum. Biliyordum Deniz. Sen insanları yarı yolda bırakmazsın. Sonuna kadar yanımda olacağını biliyordum. Hadi o zaman. Bir taksiye atlayalım. Daha fazla geç kalmayalım.
Sen hep böyle sorumsuzsun zaten. Ya unutulacak şey mi bu?
Amma uzattın ya, alt üstü bir telefon çaldı be.
Ya yakalanabilirdik Ozan. Deniz'in hayatı söz konusu burada, farkında mısın?
Ya tamam kapatıyorum, kökten kapattım ya. Öf!
Yok ya. Ha bir de kapatmasaydın. Hatta istersen oynak bir şeyler çal da keyfimiz yerine gelsin.
Of be Beşa, cins misin ya? Hasretti mi?
Sensin cins. Şu sorumsuzluğa bak ya. Kız orada kendini tehlikeye atıyor, sen burada oyun peşindesin. Ama ben de suç. Seninle bu işe çıktım. Tak şunu tak.
Gidiyorlar.
Kim gidiyor?
Denizle Gözde. Yürü.
Başka Mustafa?
Ya kaç kere anlatacağım Celal? Konuştuk ya.
Belki atladığım bir şeyler vardır. Tam olarak ne söyledim Gözde'nin babası?
Bak bir kere çok öfkeli Nejat Bey. Yani bu her halinden, her sözünden açıkça anlaşılıyor.
Ya.
Ya. Uzun zamandır yurt dışındalarmış. Yeni dönmüşler. Burada görülecek bir hesapları mı ne varmış?
Tam olarak böyle mi söyledi?
Aynen öyle söyledi Celal. Gözde'nin lise yıllarında ne kadar zarar gördüğünden bahsetti. Biliyorsun, kızı bizimkilerle aynı lisede okuyordu. Eskiden gelen bir ahbaplığımız da var Necat Bey'le bizim.
Biliyorum.
İşte o yüzden adam bana rahat rahat açıldı. Ailecek maddi manevi ne kadar zarara uğradıklarını ve bunun hesabını mutlaka soracaklarını söyledi. Ha bu arada üstü kapalı Mert'ten de bahsetti.
Mert mi? Mert'le ilgili ne dedi?
Gözde'nin iki yılının onun yüzünden heba olduğunu söyledi. İkinize de kin duyuyor. Nefretle bahsediyor sizden. Bir şey sorabilir miyim? Siz bu aileyi bu kadar çok yaralayacak ne yaptınız?
Ya of, nereye gidiyor bunlar şimdi?
Ne bileyim Mehveş ya, biz de onu öğrenmek için takip ediyoruz.
Mert arasak mı acaba?
Ya ne Mert aramız, şu anda takipteyiz. Nereye gittiklerini öğrenince ararız.
Ya ama ben bir şey olursa arayacağım diye söz verdim çocuğa.
Sen ne acayip kızsın Mehveş ya.
Üf, iyi iyi kalk, kaçırmayalım.
Deniz, sen çok iyi bir insansın. Senin hakkını asla ödeyemem.
Yok canım, kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hiç sanmıyorum. Akrabalarım bile bana senin kadar iyi davranmıyor biliyor musun? Şu an en yakınımda sen varsın.
Ya Mert aramazsam içim rahat etmeyecek.
Mehveş ne araması, yürü işte ya.
Ya arayacağım.
Aramayacaksın.
Ee, sana mı soracağım be? Arayacağım işte.
Aramayacaksın.
Ya hadi zaten yeterince geç kaldık. Hadi Emine.
Tamam. Ya delirdin mi sen ya? Ben senin bildiğin kızlardan değilim, tamam mı?
Mehveş keyfimden öpmedim. Öpmeseydim yakalanacaktık.
Ya inanamıyorum ya. Ya Özgür'e ne diyeceğim ben şimdi?
Allah Allah ya, gören de kırk gün kırk gece otele kapanık zanneder ya. Ne oldu, bir şey olmadı ki.
Biz sizin gibi duyarsız olamıyoruz Ozan Bey. Kusura bakmayın.
Gitmişler. Koş, koş diyorum. Koş.
Of ya of!
Suna, eski tahlil sonuçları nerede? Böbreklerim sancılandığında yaptırdıklarımız.
Hayırdır baba? Niye sordun şimdi?
Bunu da onların yanına koyuver. Yatağın altında buldum. Doktor saklayın demişti, kaybolmasın. Bin bir türlü hal var.
Tamam baba, ben hallederim.
Hayrola? Siz nereye böyle?
Şükran teyzeye gideceğiz baba. İadeyi ziyaret.
Ha iyi iyi. Bir de siz ona gidin canım. Hadi kalın sağlıcakla.
Siz bir şeyler saklıyorsunuz ama... Neyse. Kokusu çıkar yakında.
Ay baba olur mu öyle şey ya? Ne saklaması? Hem biz bir aile değil miyiz? Öyle gizlimiz saklımız mı var? Da nereye gidiyorsun baba sen bu kadar şık?
Nereye gideceğim kızım, işe gidiyorum. Hadi eyvallah.
Güle güle. İşe gidiyormuş. Doktora gidiyor. Bilmiyor muyum ben?
Hayır Melih, ne değişti onu merak ediyorum. Ben seninle birlikte olmadığım sürece sen başka kızlara gitmeyecek misin ha?
Hayır Pelin. Asla. Artık başka kızlar yok. Hayatım bak ben çok düşündüm. Gecelerce düşündüm. Ve ben de fedakarlık yapmaya karar verdim. Senin için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım.
Hmm. Fedakarlık yapacaksın demek. Nedense hiç inanasım gelmiyor.
Hadi ama Pelin, bizim ilişkimiz böyle bitmez. Bitemez, ne olur. Hadi.
Demek benden bir şans daha istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Aa, e, ay, hoş geldin Bahri Paşam. E, hayırdır bu saatte?
Kendimi iyi hissetmiyorum. Ben de çıktım geldim Hacer.
Ee, aranızdaki husumetten bahsetmeyecek misin bana?
Aslında bu çocuklarla ilgili bir durumdu.
Yani?
Lütfen Mustafa, artık bir şey sorma. Zamanı gelince hepsini öğrenirsin. Yaptıkların için çok teşekkür ederim. Bunu hiç unutmayacağım. Sağ ol.
Bu saf da beni arkadaşım mı sandı ne? Dur bakalım Celal Bey. Öğrendiklerimi aleyhine kullanacağım zaman elbet gelecektir.
Sessiz ol.
Aman be.
Hay Allah, ne yapsak ki?
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın, ne yaptın bakayım?
İyiyim vallahi, bütün gün test çözdüm.
Aferin.
Hayırdır baba, erkencisin bugün.
Melih denen o adi herif canımı sıktı.
Sen daha dur Bahri Hoca. Ben intikamımı senin kızından alacağım. Rahat ol sen.
Bahri, sen istersen biraz yukarıya çık dinlen ha.
Hacer Hanım doğru söylüyor baba, dinlen sen.
Yo yo, benim karnım aç. Ben şu televizyonun karşısında kurulayım, sen de tepside yiyecek bir şeyler getireceğim.
Yok yok, olmaz. Orayı daha yeni ben sildim süpürdüm. Kırıntı falan dökersin. Mutfağa gel, ben orada sana hazırlayayım ha.
Allah Allah, niye kırıntı döküyorum? Her zaman yiyorum orada. Ama neyse canım, nerede yiyeceksin? Geçeyim mutfağa bari.
Pelin, çabuk o çocuğu çıkar evden, çabuk.
Ayakkabılarını siliyor.
Hadi çıktım ben. Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Yürü Suna, çıkalım.
Tamam anne.
Ya e ben gelmiyor muyum?
Yok yok. Ya babana yakalanırsak kızar vallahi senin de öğrendiğini duyunca. Kızın dersleri var, niye söylediniz der.
Ya neyi kimden saklıyorsunuz? Kötü bir şey varsa er ya da geç hepimiz öğrenmeyecek miyiz?
Ya sen gelme işte. Zarife'ye git benim yerime. Geç kalmam ben.
Zarife'ye mi? Ya of ama ya of!
Zarife'ye git dedik sana. Gelme bizimle. Uf, senin yüzünden geç kalıyoruz ha.
Of!